Oh be, işte arabamızı yıkadık. Gerçekten pırıl pırıl oldu, mis gibi. Maşallah maşallah, pırıl pırıl parıldıyor arabamız.
Gideyim de şu benzinlikten bir benzin alayım ya. Hı, bu ne? Fren tutmuyor. Hayır.
Hayır dur, ne yapıyorsun? Yavaş gel, hayır ne yaptın sen? İnanmıyorum ya, durduk yere arabama çarptı. Zengin, niye yaptın bunu?
Ulan ya, külüstür arabaya çarptık. Allah. Neyse, yapacak bir şey yok. Kardeşim kusura bakma ya, külüstür arabana çarptım. Ama bence iyi oldu yani. Araban zaten külüstürdü. Gider yenisini alırsın.
Hayır ya, ne diyorsun sen? O benim bebeğimdi. Çok seviyordum ben bu arabayı. Sense ona çarptın. Niye çarptın benim arabama? Onu daha yeni yıkamıştım. Çok güzel görünüyordu. Sen ona gelip çarptın.
Ya Allah Allah, nesini seviyordun bunun? Çok çirkin bir arabam var. İğrenç yani. Git şunun yenisini al. Bu arabaya bineceğime yürürüm daha iyi. Bu ne böyle?
Ne var yani? Benim param buna yetti. Anca bunu alabildim. Niye laf ediyorsun ki arabama? Ben çok seviyorum arabamı. Arkadaşlar sizce benim arabam çirkin mi ya? Çok güzel değil mi? Yorumlara yazın. Arabam güzel mi? Çirkin mi?
Saçma saçma konuşma fakir ya. Git şunu çöpe at. Allah Allah. Hadi ben gidiyorum.
İnanmıyorum ya, şuna bak, arabam bile tamir ettirmedi. Öylece çekip gitti. Arabama çarptı ve çekip gitti. Neyse, yapacak bir şey yok. Biz kendimiz tamir edeceğiz artık.
Hayır ya, olamaz. Araba gitmemeye başladı. Benzinim bitiyor. Of of, ne yapacağım ben şimdi? Araba durdu, gitmiyor. Benzinliğe kadar gidemem. Neyse, yapacak bir şey yok. Şu fakirin fakir arabasından benzinini alayım bari. Bu nasıl olsa fakir arabası. Fakir de eve yürüyerek gitsin. Nasıl olsa fakir. Benzinli bir güzel çekeyim şunu şöyle. Oh mis gibi. Bu fakir benzini inşallah arabama zarar vermez. Neyse, benzinsiz kalmaktan iyidir. Gidip kendi arabama doldurayım şunları.
He, zengin yine mi sen ya? Bu ne böyle, ne yapıyorsun sen orada?
Görmüyor musun kardeşim ya, Allah Allah. Arabama benzin dolduruyorum. Benzini bitti.
Allah Allah, iyi be, tamam bir şey demedik. Allah'ım yarabbim, gidip benzinlikte doldursana. Niye yanında benzin taşıyorsun?
Ne yanımda benzin taşıyacağım be? Manyak mıyım ben? Taşımıyorum ki.
E elindeki ne o zaman, taşıyorsun işte. Allah Allah, anlaması kıt bu adamın.
He, aynen aynen. Araban çalışmayınca görürüz kimin anlaması kıtmış. Allah Allah, ben gidiyorum.
Yürü git be, Allah Allah, yine geldi sinirlerimi bozdu. Herife bak, her gördüğümde sinirlendiriyor beni. Ne biçim adamsın sen be. Neyse ben eve gideyim de bir kahvaltı yapayım. Ailem aç bekliyor evde. Allah Allah, bu araba niye çalışmıyor ya? Çalışsana be araba. Allah Allah, az önce çalışıyordu da. He, bu ne böyle, benzini yok. Nasıl olur ya, nasıl olur? Daha az önce doldurmuştum ben bu arabanın benzinini. Şimdi içinde hiç benzin yok. Nasıl olur bu? He, Tabii ya, zengin yanımda benzin taşımıyorum demişti. Benim benzinimi çalmış. Harbiden doğru söylüyormuş. Yanında benzin taşımıyormuş. Allah'ım benim benzinimi çalmış. Ulan zengin, ulan zengin ben nasıl eve gideceğim şimdi? Ulan zengin, ulan, ulan zengin sen çok olmaya başladın artık. Göstereceğim ben sana gününü, göstereceğim.
Of, artık uyku zamanı geldi. Çok uykum var. Evet, ışıklar sönsün. İşte bu, artık yatabilirim. Bugün gerçekten çok yoruldum. Bütün gün fakirle uğraştım. Uyuyayım en iyisi. Nım nım nım. Şöyle güzel bir uyku beni dinlendirir.
Evet işte zenginin ışıkları söndü. Arabası da şurada. İntikam alma vaktim geldi şimdi. Şimdi bu lastikleri bir güzel bıçaklayalım. Evet zengin bey, bana bulaşmak ne demekmiş göreceksin şimdi sen. Evet işte sonuncu olarak onu da patlattık. Artık arabada lastik falan kalmadı. <laughs> Sabah kalkınca vereceği tepkiyi unutamayacağım. Asla unutamayacağım. Benim arabama çarpıp kaçmak, benzinimi çalmak ne demekmiş göreceksin sen zengin, göreceksin. Neyse artık zengine yakalanmadan buradan hemen kaybolmam lazım.
Zengin zengin çabuk kalk, geç kaldın. Bugün çok top bugün çok önemli bir toplantın vardı. Ona geç kaldın, çabuk kalk, hızlı olman lazım.
He, Barbie ne oldu ya? Sabah sabah niye uyandırıyorsun beni? Çok yorgunum. Uyuyacağım, bugün işe gitmeyeceğim ben.
Yahu anlamıyor musun? Geç kaldın diyorum, geç kaldın. Çok önemli bir toplantı bu. Eğer geç kalırsan bak iflas edebiliriz.
He, doğru. Bugün o gün. Önemli gün. Hemen gitmem lazım. Hemen hemen. Çabuk Barbie, takım elbiselerimi hazırla. Oh be, Allah'tan hızlı bir arabam var. Bu olmasa hayatta yetişemezdim. Şimdi bununla bir gazladım mı kesin yetişirim bu toplantıya. Ama bunda bir eksiklik var. He! Olamaz, lastiklerim nerede benim? Lastiklerim yok.
Arkadaşlar şu zengine sağlam bir ders vermek için sizin desteğinize ihtiyacım var. Kanala abone olup videoya like atarak bana destek olur musunuz? Hepinize çok teşekkür ederim.
Birisi lastiklerimi patlatmış ya da çalmış. Ama nasıl olur bu ya, nasıl olur? İnanmıyorum, ne yapacağım ben şimdi, kesin geç kalacağım. Bu arabayla nasıl gideyim ben bankaya? Ya da hemen gidip kendime çok lüks bir araba daha almam lazım. Koş zengin koş. İşte be, burada hala birkaç tane lüks araba var. Bunları satın alırsam eğer hala işe yetişebilirim. Hadi bakayım, kim satıyor bunları? Hop hop, bakan yok mu? Size diyorum ya, kim bakıyor bu arabalara? Alo.
Allah Allah, tamam kardeşim dur be, geldik. Allah Allah, bir patlama ya, bir sabırlı ol.
He, fakir senin ne işin var burada ya, Allah Allah. Bu arabaları kim satıyorsa onu çağır bana. Seninle işim yok benim. Pis fakir.
Benim kardeşim bu arabalar, hepsini satın aldım, dükkanı satın aldım ben. Bunları da ben satıyorum. İstemiyorsan satmam ama defol git o zaman.
Ne, sen mi satıyorsun? Komple dükkanı mı satın aldın? Neyse tamam tamam o zaman, özür dilerim. Ben acilen araba alacağım. Şu iki lüks arabadan birini almak istiyorum ben.
Onlardan birini hemen bana verir misin ne olursan?
He, şey bu mavi mi istiyorsun yoksa üstü açık olanı mı? Ona göre yani hangisini istiyorsan?
Ee, hangisini alsam ya arkadaşlar, sizce mavi olan arabayı mı alayım yoksa üstü açık olanı mı? Yorumlara yazın ya, hangisini alsam acaba? Neyse düşünmeye vaktim yok. Mavi olanı ver bana, hemen gideceğim buradan.
He, şey yok ya onu satmıyorum.
Niye satmıyorsun oğlum, versene şunu. Allah Allah, işe geç kalacağım diyorum, toplantım var diyorum.
Yok ya onu satmayacağım, ona ben bineceğim, sen başka araba sür.
Tövbe tövbe, o zaman niye buraya koydun arabayı, Allah Allah.
Sana ne kardeşim, benim dükkanım değil mi? İstediğim yere koyarım. Beğenmiyorsan defol git.
Ulan ulan defolup giderdim de maalesef araba lazım. O zaman üstü açık olanı ver, hadi hadi yorma beni, çabuk ver onu.
He, şey ben bu arabayı da satmıyorum ya. Baksana şu arabaya, gerçekten çok güzel. Ona da ben bineceğim.
Ulan fakir dalga mı geçiyorsun sen benimle ya, Allah Allah kardeşim birini sat işte bana, anlamıyor musun? Sat şunlardan birini.
Of tamam ya tamam, bunlar benim arabalarım. Ben de sana eski arabamı vereyim olur mu? Hatta iyi hadi bendensin, bugünlük sana ödünç vereyim, araba almana da gerek yok.
Hayır ya, ben o pis arabaya binmem, şu güzel arabalardan birini ver de gideyim hadi.
Madem bilmiyorsun o zaman geç kalırsın kardeşim, hadi yallah.
Of ya tamam tamam, yapacak bir şey yok. Külüstür arabayla gideceğiz, ne yapalım yani. Hem de ödünç veriyor. Bana gerçekten iyilik yapıyor. Teşekkür ederim fakir. Bu iyiliğini unutmayacağım.
Hadi bakalım hayırlı olsun o zaman, al bin arabama git.
Oh be, sonunda arabamız var. He, iyi de bu çalışmıyor. Fakir kardeşim sen bende dalga mı geçiyorsun? Bu araba çalışmıyor. Benzin yok içinde.
Ne? Benzin mi yok? He doğru ya, dün bir tane hıyarın biri gelmiş benim benzinimi çalmış. O yüzden içinde benzin yoktu. Maalesef ya, benzin kalmamış.
Ulan fakir, ulan fakir, ulan sen var ya.
Hangi hıyar çaldıysa artık ona suç at, bana atma.
Ee, iyi tamam tamam, ben deponu fulletirim senin. Bütün benzinini alırım. Ben bunların acısını çıkartacağım senden fakir. Göreceksin sen, göreceksin.
Sağ ol vallahi ya, tamam çok hız yapma, çok yakıyor vallahi araba. Geri geldiğinde de depo full olsun yani.
Tamam tamam merak etme. Ey Allah'ım ya, bu nasıl araba böyle? Koşarak gelsem daha hızlı gelirdim. Ulan fakir, ulan fakir, sana bunların hepsinin hesabını soracağım ben. Bana verdiği arabaya bak, aşırı yavaş gidiyor. Neyse vardık sonunda. Ee, bu ne böyle? Bu kapı niye böyle Musa?
Şey Zengin Bey, siz toplantıya gelmediğiniz için iflas ettik. O yüzden kapıyı da böyle mühürlediler. Bundan sonra bankamız olmayacakmış, iflas etmiş.
Nasıl yani? Nasıl iflas ettik? Altı üstü bir tane toplantıya geç kaldım. Hemen bizi bıraktılar mı?
Maalesef evet Zengin Bey.
Birlikte çalıştığınız bütün adamlar biz böyle sorumsuz adamla uğraşamayız. Toplantılara bile gelmiyor dedi. Sizi bıraktı gitti. O yüzden de maalesef iflas etmiş bulunmaktasınız. Üzgünüm. Ayrıca Zengin Bey bu ne böyle ya? Iy, şu arabayla mı geldiniz siz iş yerine? Tabii iflas edersiniz. Allah'tan ortaklarınız görmedi vallahi. Yoksa yüzünüze de tükürürlerdi.
Hayır ya hayır. Hem rezil oldum hem iflas ettim. Ne yapacağım ben şimdi? Ne yapacağım? Hayır ya fakir. Hepsi senin yüzünden. Keşke dün fakire hiç bulaşmasaydım. Böylece benzin de bitmiş olmazdı. Bana bugün hemen araba verirdi. Böylece geç kalmamış olurdum. Hem de rezil de olmamış olurdum. İflas da etmemiş olurdum.
Zengin Bey ayrıca evinize ve arabalarınıza el koyuldu. Yani kendinize yeni bir ev baksanız iyi olur.
Ne? Hayır, ne yapacağım ben? Hayır!